Merhaba arkadaşlar. Bugün evde yaptığımız sirkelerdeki asit miktarını tayin edeceğiz hep birlikte. Sirkemiz ne kadar asit içeriyor bunu görmüş olacağız. Bunun için beş mililitre sirke aldık. Bir erlene boşaltıyoruz. Üzerine göz kararı distile su ekliyoruz. Yaklaşık on mililitre kadar. Bunun bir ehemmiyeti yok miktarının. Sadece görünüşü çoğaltması için. Fenolftalein adını verdiğimiz belirteçten de üç damla ekliyoruz. bir, iki, üç. Sonra büretimize ben önceden hazırlamıştım. sıfır nokta bir molar sodyum hidroksit çözeltisi var. Bunun ayarını yapıyorum. elli mililitreye denk gelecek şekilde. Evet. Şimdi büretimizi çok yavaş açarak rengi lilaya dönünceye kadar sodyum hidroksit akıtıyoruz. Damla damla. Yaklaşık kırk mililitre gerektiği için ben ilk baştan biraz bolca akıttım. Görüyorsunuz. Şuraya yakınlaşır mısın? Nasıl rengi değişiyor döküldüğü yerdeki. Renk sabit kalıncaya kadar devam etmemiz gerekiyor. Renk sabitleşmeye başladı. Şu an tamam. Ne kadar harcamışız? otuz dört mililitre. otuz dört mililitreyi not alıyoruz. Ee, bunun asetik asitin molekül ağırlığı altı, altmış gram. Bizim beş mililitrede e, sıfır nokta sıfır altı mol e, şey var, asetik asit var. Çarpma bölme işlemlerini yaptıktan sonra sonucunu görmüş olacağız. Ben kağıt kalem.
Şimdi sıfır nokta bir molardı. Ee, kaç ne kadar harcadık? otuz dört harcadık. sıfır nokta bir çarpı otuz dört üç nokta dört eder. Onu da sıfır nokta sıfır altı ile çarpacağız. Telefonun yanında mı? sıfır virgül iki yüz dört çıkar. beş mililitre için sıfır virgül iki yüz dört gerekirse elli mililitre için iki nokta sıfır dört, yüz mililitre için de dört nokta sıfır sekiz. Yani sirkemiz yüzde dört nokta sıfır sekiz oranında asetik asit ya da e, diğer asitlerle birlikte toplam asit içeriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.